Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda.
Yerel yönetimlerin ve özellikle de büyükşehirin desteği de bizim için çok değerli, çok kıymetli.
Evet.
Onlar olmasa herhalde bu kadar yol kat edemezdik. Tohum desteğimizi aldık, viyol desteğimizi aldık, torf desteğimizi aldık ve şimdi hızlı bir şekilde üretmeye başladık artık.
Evet, şimdi tohum desteği verildi. Seralar kurulmak için de harekete geçildi.
Evet, evet,
Burası Necla Hanım'ın kendi serası.
evet,
Bu serada tohumlar fideye dönüşecek.
evet,
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca dönmeli yurdumda dediği gibi. Evet, burada tohumlar yeşerecek. Yeniden fide olacaklar ve o fideler de Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu, kooperatif için kurduğu, kooperatife kurduğu seralarda bu kente domates, biber, patlıcan olarak, değil mi?
evet, evet. Yani artık Antalya umut olmaktan çıkacak Kocaeli için. Biz umut ediyoruz ki Kocaeli'nin en azından bir kısmının ihtiyacını karşılayabilelim yaş sebze olarak.
Hı hı.
Çünkü karbon ayak izi çok fazla oluyor Antalya'dan buraya, Mersin'den buraya sebze geldiğinde. Yani mazot fiyatları zaten çok yüksek ve insanlar çok pahalıya tüketiyorlar. Ama buradan 20 dakika sonra, toplandıktan 20 dakika sonra doğrudan tüketicinin eline ulaşacak ve fiyatı da daha uygun olacak ve daha sağlıklı olacak.
Evet. Hı hı.
Çünkü organik sertifikamıza başvurup doğrudan organik yapacağız sebzelerimizi de. O yüzden Kocaeli için de bir şans olacak bu kooperatif.
Evet, seralarla başlandı. Koyunculuk, hayvancılıkla devam edecek. Onun ardından peynir, dondurma, sucukla devam edecek.
Evet.
Ve aslında bir okul olacak. Hani köy enstitüleri vardı ya önceden. Ben burada kurulan Dağköy Kooperatifi ile birlikte bundan sonra kurulacakların da bu topraklar için yeniden var olmanın okulu, yeniden vücut bulmanın okulu, üretimin diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden de çok önemsiyorum. Umarım bambaşka bir hikayeyi hep birlikte yazacağız.
İnşallah. Hep birlikte yazacağız inşallah.
Değil mi?
Demiri toz ederler loy, kan serperler gökyüzüne, gökyüzüne. Demiri toz ederler loy, kan serperler gökyüzüne, gökyüzüne. Sevgiyi yoz ederler loy, kül ekerler kör gözüne. Sevgiyi yoz ederler loy, kül ekerler kör gözüne. Benim sevdam muratsız loy, ölüm düşmüş ellerime, ellerime. Benim sevdam muratsız loy, ölüm düşmüş ellerime, ellerime. Bunca acı kâr etmiyor şu susmayan yüreğime. İşkenceler kâr etmiyor şu susmayan yüreğime. Sevdik sevdik severiz loy, çekiç balyoz döveriz loy, döveriz. Sevdik sevdik severiz loy, çekiç balyoz döveriz loy, döveriz.
Ana avrat söveriz loy, malı cana böleriz. Ana avrat söveriz loy, biz insanı severiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Dağköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifindeyiz. Evet, kooperatif yeni kuruldu ama hızlı bir şekilde işe başladı. Necla Hanım da onun başkanı oldu. Evet, burada yeni bir şey yapılıyor, yeni bir hikaye yazılıyor bu topraklarda. Ve ilk olarak da tabii şundan bahsetmek lazım. Yerel yönetimlerin tarımsal faaliyetlere verdikleri destekler önemli. Samimi olarak destek verilmeli. Önemli olan kısmı bu zaten. Samimiyet ve gerçekten inanarak bu toprakların yeniden yeşermesine, yeniden üretmesine, çiftçinin, köylünün yeniden bu topraklarda, yurt edindikleri bu topraklarda diyelim, yaşamasına imkan sağlayacak tarımsal faaliyetleri yeniden şekillendirmek gerekiyor. İşte bunun bir adımı da kooperatifler. Kooperatifler olarak ilk bu atılımın öncüsü Dağköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ni Necla Hanım ve köydeki kadınlar kurdular. Evet, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz tekrardan. Kooperatif kuruldu ve baharla beraber de artık çalışmaya başladık. Yani 5 dakika bile boş vaktimiz yok ama sürekli birbirimizle haberdarız, birbirimizle irtibat halindeyiz.
Hı hı.
Ve el birliğiyle, iş birliğiyle tekrar işte kolektif hayatı yaşamaya çalışıyoruz burada. Yani herkes kendi işi gibi kooperatifin işine sarılıyor. Bu çok önemli. Ve tabii yerel yönetimlerin ve özellikle de büyükşehirin desteği de bizim için çok değerli, çok kıymetli.
Evet.
Onlar olmasa herhalde bu kadar yol kat edemezdik. Tohum desteğimizi aldık, viyol desteğimizi aldık, torf desteğimizi aldık. Ve şimdi hızlı bir şekilde üretmeye başladık artık.
Evet, şimdi tohum desteği verildi. Seralar kurulmak için de harekete geçildi.
Evet, evet,
Burası Necla Hanım'ın kendi serası.
evet,
Bu serada tohumlar fideye dönüşecek. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca dönmeli yurdumda dediği gibi, evet, burada tohumlar yeşerecek, yeniden fide olacaklar ve o fideler de Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu, kooperatif için kurduğu, kooperatife kurduğu seralarda bu kente domates, biber, patlıcan olarak, değil mi?
evet, evet. Yani artık Antalya umut olmaktan çıkacak Kocaeli için. Biz umut ediyoruz ki Kocaeli'nin en azından bir kısmının ihtiyacını karşılayabilelim yaş sebze olarak.
Hı hı.
Çünkü karbon ayak izi çok fazla oluyor Antalya'dan buraya, Mersin'den buraya sebze geldiğinde. Yani mazot fiyatları zaten çok yüksek ve insanlar çok pahalıya tüketiyorlar. Ama buradan 20 dakika sonra, toplandıktan 20 dakika sonra doğrudan tüketicinin eline ulaşacak ve fiyatı da daha uygun olacak ve daha sağlıklı olacak.
Evet. Hı hı.
Çünkü organik sertifikamıza başvurup doğrudan organik yapacağız sebzelerimizi de. O yüzden Kocaeli için de bir şans olacak bu kooperatif.
Evet, özellikle su ve gıda krizinin beklendiği, tarımın da giderek tükendiği noktadayız. Hani geçen İlber Ortaylı da Dirençli Şehirler zirvesinde konuşmuştu. Artık dur demek lazım, o da dur demek lazım diyor.
Evet.
Aslında bilen insanlar hepsi bu gidişata bir dur demek lazım diyorlar. Ve bunun için de yerel yönetimler dediğim gibi ciddi samimi adımlar atıyor ve üretimi yeniden şekillendirmenin en kolay, en doğru yolu kooperatifçilik, kolektif üretim. Bunu eğer özümseyebilirse insanlar, herkes ayrı ayrı ulaşmak zorunda olduğu üretim araçlarını tek bir çatı altında toplayıp da, bu böylesi daha kolay çünkü hem daha ucuz ve köyün bütün topraklarını ortak bir amaç için kullandığınızda ortaya müthiş bir üretim çıkıyor, değer çıkıyor, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet. Yani Büyükşehir Belediyesi ile görüşmemizde çok olumlu şeyler çıkıyor. Mesela siz sadece üretin. Biz mesela kendi çiftliğimde ben bir yandan üretime kafa yoruyorum, bir yandan pazarlamaya, tanıtıma. Ama şimdi artık kooperatifle beraber sadece üretmeye kafa yoruyorum.
Evet.
Sadece onun işte nereye, ne zamanda ne kadar ekebilirim, ne zaman sulayabilirim, ne zaman toplayabilirim, sadece bununla ilgileneceğim.
Evet.
Yani pazarlama kısmı benden çıkmış oluyor, paketleme kısmı, işleme kısmı, işte tüketiciye ulaşma kısmı.
İşte
Bu benim büyük bir yükümü zaten üstümden alıyor üretici olarak.
evet. Kolektivizmle bu mümkün. Hem de mesela yerel yönetimlerle oluşturulan kolektivizm ne yapıyor? Pazar sorunu da ortadan kaldırıyor.
Evet.
Örneğin Kocaeli'de kurulan Dağköy Kooperatifi gibi kooperatiflere yürüyüş yolu dahil olmak üzere değişik yerlerde satış noktaları da gösterilecek Büyükşehir tarafından ve ardından da oradan alacağınız parayla burada daha yeni yatırımlar yapabileceksiniz.
Hı hı. Evet, inşallah.
Değil mi?
İnşallah.
<laughs> Evet, kolektif üretmek zordur. Çünkü liberalizmin ve bireyselliğin çok ön plana çıktığı toplumlarda yıllardır bu toplumda bu işleniyor. Kolektivizmden uzaklaştırılıyor toplumlar. Özellikle bizim toplumumuz. Kapitalizm de böyle bir şey ama kolektif üretim daha farklı bir şey.
Evet.
Kolektif üretimi şekillendirmek için de insanların birbirine samimiyetle inanmaları lazım. Birbirine omuz vermeleri lazım. Ve hep lafta kalmasın memleket söylemleri, hep lafta kalmasın işte yarın yanağından gayrı her yerde her şeyde beraber olalım derler ya.
Hı hı.
Ama lafta kalıyor çoğu zaman, bireysellik öne geçiyor. Kolektif üretim bu ülkenin kurtuluşu orada. Bunu Özellikle belirtmek istiyorum. Bütün arkadaşlarımıza bu civardaki topraklarda yaşayan tüm kıra bağlı, kırsal alanda yaşayan insanlarımıza üretimin yolu kooperatiften geçiyor. Bugün gübre taşıdık.
Evet.
Sen dün taşıdın, biz yoktuk.
Yani kim nasıl işin ucundan ne kadar tutabilirse, yani sonuçta herkesi bir araya aynı anda toplamak gerçekten çok zor ama yani iki kişi daha gelse o işe, ertesi gün başka işe iki kişi gelir, bir omuz verir.
Sırtımızda. Evet.
Mesele bu aslında. Yani samimiyetle, zaten herkesin samimi olduğuna da inanıyoruz. Herkes zamanını ona göre hani koşturuyorlar zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla bu işin de bugün yapılması gerekiyor çünkü tohum beklemiyor. Tohum çatladı mı beni artık ek diye bağırıyor. O yüzden kim destek verebilirse o anda mesele o işin olması zaten.
Evet. Dedim ya, samimiyetten kaynaklanıyor. Samimi ilişkiler ve birbirine tabii inanmak, saygı duymak, kolektif üretime baş koymak diyelim.
Evet.
Bu memleketin kurtuluşu burada. Ben size teşekkür ediyorum. Hem Büyükşehir Belediyesi'ne hem sizlere teşekkür ediyorum. Kooperatifçiliğin öncüsü oldular bu kentte.
Yani oturacak zaman içerisinde bizim de öğreneceklerimiz var. Kooperatif olarak, üyeler olarak hepimizin öğreneceği şeyler var. Hepimiz de buna açığız. Zaman içerisinde çok daha iyi şeyler olacağına inanıyoruz. Herkes kendi işi gibi zaten sahip çıkıyor. Mesele de o. Kendi bahçesinde çalışır gibi çalışıyorlar. Bu önemli bir şey ve biz de zaman içerisinde öğreneceğiz kooperatifçilik ruhunu, daha iyi öğreneceğiz.
Evet, seralarla başlandı. Koyunculuk, hayvancılıkla devam edecek. Onun ardından peynir, dondurma, sucukla devam edecek.
Evet.
Ve aslında bir okul olacak. Hani köy enstitüleri vardı ya önceden. Ben burada kurulan Dağköy Kooperatifi ile birlikte bundan sonra kurulacakların da bu topraklar için yeniden var olmanın okulu, yeniden vücut bulmanın okulu, üretimin diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden de çok önemsiyorum. Umarım bambaşka bir hikayeyi hep birlikte yazacağız.
İnşallah. Hep birlikte yazacağız inşallah.
Değil mi?
İnşallah. Yani çıktık bir yola, yolumuz uzun, hiç kolay değil. Ama yavaş yavaş sabırla, ayakları yere basa basa halledeceğiz hepsini.
Evet. Emek en yüce değerdir. Çalışacağız, üreteceğiz ve insanlara beraber üretmenin ne kadar kıymetli, ne kadar güzel olduğunu göstereceğiz.
Ne kadar şenlikli bir şey olduğunu göstereceğiz.
Bir de tabii bir eser yaratacağız. Ölmeden önce bu topraklarda yeniden üretimi kooperatifler yoluyla şekillendireceğiz diyorum.
Kooperatif.
Hoşça kalın, dostça kalın. Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı başka?
Valla yarın da işimiz çok. <laughs> <laughs> Havalar ısındı, sezon açıldı. 5 dakika bile boş vaktimiz yok. Gönüllü kim varsa doğada çalışmak isteyen herkesi davet ediyoruz kooperatife.
Evet. Evet, doğayı seven, üretmek isteyen, katkıda bulunmak isteyen tüm dostlar, toprak sevdalıları, üretim sevdalıları gelip bu kooperatife destek verebilirler emekleriyle. Evet, gerçekten güzel olacak. Dedim ya, okul olacak.
İnşallah.
O yüzden bu işe katkı sunan herkese teşekkür etmek lazım. Ben Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne de gerçekten bu ciddi ve samimi adımları nedeniyle teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Umarım bambaşka bir hikayeyi hep birlikte yeniden yazacağız.
İnşallah.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda.
Yerel yönetimlerin ve özellikle de büyükşehirin desteği de bizim için çok değerli, çok kıymetli.
Evet.
Onlar olmasa herhalde bu kadar yol kat edemezdik. Tohum desteğimizi aldık, viyol desteğimizi aldık, torf desteğimizi aldık ve şimdi hızlı bir şekilde üretmeye başladık artık.
Evet, şimdi tohum desteği verildi. Seralar kurulmak için de harekete geçildi.
Evet, evet,
Burası Necla Hanım'ın kendi serası.
evet,
Bu serada tohumlar fideye dönüşecek.
evet,
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca dönmeli yurdumda dediği gibi, evet, burada tohumlar yeşerecek, yeniden fide olacaklar ve o fideler de Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu, kooperatif için kurduğu, kooperatife kurduğu seralarda bu kente domates, biber, patlıcan olarak, değil mi?
evet, evet. Yani artık Antalya umut olmaktan çıkacak Kocaeli için. Biz umut ediyoruz ki Kocaeli'nin en azından bir kısmının ihtiyacını karşılayabilelim yaş sebze olarak.
Hı hı.
Çünkü karbon ayak izi çok fazla oluyor Antalya'dan buraya, Mersin'den buraya sebze geldiğinde. Yani mazot fiyatları zaten çok yüksek ve insanlar çok pahalıya tüketiyorlar. Ama buradan 20 dakika sonra, toplandıktan 20 dakika sonra doğrudan tüketicinin eline ulaşacak ve fiyatı da daha uygun olacak ve daha sağlıklı olacak.
Evet. Hı hı.
Çünkü organik sertifikamıza başvurup doğrudan organik yapacağız sebzelerimizi de. O yüzden Kocaeli için de bir şans olacak bu kooperatif.
Evet, seralarla başlandı. Koyunculuk, hayvancılıkla devam edecek. Onun ardından peynir, dondurma, sucukla devam edecek.
Evet.
Ve aslında bir okul olacak.
Hani köy enstitüleri vardı ya önceden. Ben burada kurulan Dağköy Kooperatifi ile birlikte bundan sonra kurulacakların da bu topraklar için yeniden var olmanın okulu, yeniden vücut bulmanın okulu, üretimin diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden de çok önemsiyorum. Umarım bambaşka bir hikayeyi hep birlikte yazacağız.
İnşallah. Hep birlikte yazacağız inşallah.
Değil mi?
Demiri toz ederler loy, kan serperler gökyüzüne, gökyüzüne. Demiri toz ederler loy, kan serperler gökyüzüne, gökyüzüne. Sevgiyi yoz ederler loy, kül ekerler kör gözüne. Sevgiyi yoz ederler loy, kül ekerler kör gözüne.